iki bin yirmi dört yılına girerken yine AK Parti Recep Tayyip Erdoğan yaptı yapacağını. Her şeye zam üzerine zam geldi. Pasaporta, vergiye, ehliyete, harçlara, her şeye resmen zam yağmuru yapıldı. iki bin yirmi dörtte her şey yine çok zamlı ve çok pahalı olacak. Peki ne için yapılıyor bu? Çünkü sarayın harcamaları var. Bakın, Tayyip Erdoğan'ın sarayı bir milyar iki yüz seksen milyon T L yıllık harcama var. Yani günlük otuz üç milyon T L. Yani saatlik bir nokta dört milyon T L. Yani dakikada yirmi üç bin lira. Dakikada yirmi üç bin lira saraya harcanırsa bunun yükü vatandaşa verilecektir. Dakikada yirmi üç bin lira saraya harcanırsa bu para vatandaştan çıkartılacak. Vatandaşa vergi yoluyla yüklenecek ve sarayda beyefendi keyif içerisinde hayatını sürecek. Tayyip Erdoğan diyor ya, ev kirasına zam yapan ev sahibine be vicdansız diyor. Şimdi ben de Tayyip Erdoğan'a ve AK Partililere söylüyorum. Sizde hiç vicdan yok mu? Sizde hiç vicdan yok mu bu kadar zam yapıyorsunuz? Sizde hiç vicdan, hiç milleti düşünme duygusu yok mu ki her şeye bu kadar üzerine bu kadar zam yapıyorsunuz? Zam üzerine zam yapıyorsunuz. Yazıklar olsun size.